Bahar gelir de oğlaklar kuzular, yayla çiçeğinde de arılar vızılar. Eski yurtları gezdikçe de içim sızılar. Söyle yurtlar söyle, kimler kondu göçtü, kimler kondu göçtü. Kıldan yünden de yapardık burmalar. Oyulur teknelerde delinirdi kurnalar. Yüce dağlardan geçen allı turnalar. Kimler kondu göçtü bu yayladan. Kara keçilerin de gözleri beyazdır, çakırdır. Kimimiz zengin de kimimiz fakirdir. Beyaz ayranın tası bakırdır. Doldur bakır tasa da ver ayranı. Kapçık tasta da ben içmem ayranı. İçmem ayranı. Yürüdükçe de develimiz çağların öter. Siyah çadırdan da yeşil dumanlar tüter. Üç beş aylık baharda bize yeter. Çek göçünü de Anamur Akdeniz sahiline doğru. Sahillere doğru, doğru.